Merhabalar. Bugün size İstanbul Moda Akademisi burslarından bahsetmek istiyorum. İstanbul Moda Akademisi bursları iki farklı eğitim programını kapsıyor aslında. Birincisi Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı, diğeri ise Moda Tasarımında Kalıp ve Model Geliştirme Programı. İlk önce Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı'ndan biraz bahsedelim. iki bin yirmi iki yılı Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı'nın burs sınavı ve mülakat bilgilerinden şimdi bahsedeceğim size. Burs başvurusu sırasında sizden beklenen koşullar ve belgeler şunlar. En az lise mezunu olmanız gerekiyor. Portfolyo ve çalışma örneklerinden oluşan bir dosya getirmeniz gerekiyor. Şimdi size aşağıda sayacağım bilgileri içeren özgeçmişinizi kuruma e-mail ile iletmeniz gerekiyor. Nedir bu bilgiler? Adınız, soyadınız, fotoğraf, doğum tarihiniz, eğitim durumunuz, okul bilginiz, telefon numaranız ve hangi sınava başvurmak istediğiniz. Sınav tarihi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak olup saat on ile on iki otuz arasında yapılacak ve fiziki olarak yapılacak. Yani online olarak yapılmayacak. Sınav öncesinde katılımcıların hazırlıklı olması bekleniyor. Yurt dışından gelecek olan başvurular için süreç online olarak planlanacak. Peki sınav sırasında, sınav esnasında yanınızda olması gereken malzemeler neler? Çizim için kuru boya, marker veya sulu boya ve buna benzer malzemelerden biri ya da birkaçının yanınızda olması gerekiyor. A üç resim kağıdı, çizim yaparken kullandığınız diğer malzemelerin de yanınızda bulunmasında fayda görülüyor. Mülakat bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde on üç otuz ile on yedi arasında fiziki olarak gerçekleşecek. Mülakat süresi on beş dakika ve mülakata katılacak öğrencilerle randevular planlanacak. Mülakat aşaması için katılımcıların yanlarında portfolyolarını getirmeleri gerekiyor. Mülakata girecek öğrencilerin mülakat öncesinde belli sorular için hazırlık yapması bekleniyor. Peki nedir bu sorular? beş tane soru var aslında. bir. Moda vizyonunuzdan kısaca bahsediniz sorusu. iki. Takip ettiğiniz Türk ve yabancı modacılar kimlerdir sorusu. üç. Takip ettiğiniz Türk ve yabancı markalar nelerdir sorusu. dört. Gelecek hedefleriniz nelerdir sorusu. beş de neden İstanbul Moda Akademisi'ni tercih ediyorsunuz sorusu. Şimdi biraz da kalıp ve model geliştirme programıyla ilgili bilgileri size aktarayım. Burs başvurusu sırasında sizden beklenen koşullar ve belgeler şunlar. Meslek liselerinin moda tasarımı, giyim üretim, kadın giyim bölümü ve ilgili bölümlerinden mezun ve on ikinci sınıf öğrencileri kapsıyor bu burs. on sekiz yirmi iki yaş aralığında olmanız gerekiyor ve yine şimdi size sayacağım bilgileri içeren özgeçmişinizi e-mail ile İstanbul Moda Akademisi'ne aktarmış olmanız gerekiyor. Nedir bu bilgiler?
Adınız, soyadınız, fotoğraf, doğum tarihi, eğitim durumu, okul bilgisi, telefon numarası ve hangi sınava başvurmak istediğiniz. Sınavın tarihi yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki olarak belirlenmiş. Saat on ile on iki otuz arasında ve fiziki olarak yapılıyor. Yine sınav öncesinde katılımcıların hazırlıklı olması bekleniyor. Peki sınav esnasında size gereken malzemeler neler? Temel kalıp ve model uygulama yapılacağı için yirmi beş eyşel, beş adet A dört kağıt, üç adet pelur kağıt, pistole, mezura, cetvel, yapıştırıcı ve makas. Aynı zamanda çizim yaparken kullandığınız diğer malzemeleri de yanınızda bulundurabilirsiniz. Katılımcılar sınav esnasında paylaşılacak olan modelin kalıbını hazırlayarak sınav sonunda tamamlamış olduğu çizimleri ad soyadı içerecek şekilde gözetmenlere teslim edecekler. Daha fazla bilgi için kurumun sektörel ilişkiler ve satış sorumlusu Melek Çalışmaz ile irtibata geçilebilir. Ben kendisinin iletişim bilgilerini bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Ayrıca tüm detaylı açıklamaları içeren metni de yine videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.